Namiş навсегда. Ben bunu oynayacağım. Hadi. Başlayalım. Abi şu tarafa gideceğiz. Hadi hadi. Ben aldım. Fakat ben ya birdenbire sonuncuya çıktım ya. Birden sonra birden birdenbire sonuncuya gittim. Üçüncüyüm. Arkadaşlar bana hız verin, hız verin. Ha ha ha. Şu insanı geçersem. Şu insanı da geçsem. Ya Allah ya geçemedim. Geciktim ya, artık geciktim. Aha hız gelmiş. Ben artık daha kolay gideceğim. Lan birinciyim. Birinciyim. Ya o benden öne geçmiş. Ya ikinci bitirdim ya. Oo, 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 oo. Lan ne gidiyoruz ya? Oha, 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 oha. Dur, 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 dur. Oha. Artık bitti mi? Oy. Oy. Şunu gitmeye çalışacağım. Ay dur dur dur. Şuradan aradan geç. Aradan geçebildiğime şaşırdım doğrusu. Şuradan gidersek yok olmaz. Oy. Ah. Ay dur dur. Çek ya. Çek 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 çek. Ay dur. Ay. Az daha eğleniyordum. Oy oy oy. Şuradan geçebilsem. Oy. Daha ne kadar yapacağım. Oy. Oy. Oy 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 oy. Son anda gördüm. Oy ne bu ne? Ben erkeğim tabii. Erkek seçerim. Bunu şuraya koyacağım. Ortaya koyarsam zamanım olmaz. Olur ben şuraya koyacağım. Koş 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 koş. Ölümsüzlük. Oy oy koş koş. İyi, iyi ki bulmuşum. Oh, hayır sakın koyma. Oy. Oy oy oy. Oh. Oy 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 kaç kaç kaç. Ay. Hayır ya. Buna açık alan kayması. Şuraya koyabilirim aslında. Kaç kaç kaç. Oha iyi yaptım. Lan uçuyor mu? Uçan insan almış ya. Dur dur ben şuradan şuraya geçeceğim. Oh be yakalanmadım. Oy dur dur dur. Oy. Fena kaçtım. Ay yine. Bu dördüncü tip galiba. Oha yaptım.
Dur ben şöyle şunu çevirsem. Olur mu? Aha oldu. Üç gereksiz parça gitti sadece. Aa, dur dur dur. Ben şöyle yapsam. Ah. Ya yapamadım. Dur. Şöyle mi yapacağım? Dur. Şöyle döneyim. Oha yaptım. Bir tane yapar. Ben daha yapayım bari. Oha. Dur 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 şu an. Şöyle dönsün. Oldu mu? Yok. Yeri iniyor. Bunu nasıl yönlendirebiliriz anlamıyorum ya. Bunun bir yolu var mı? Dur şöyle mi yapacağız? Dur dur dur. Dur şöyle düşüneyim. Yok olmuyor. Oy. Az daha gidiyordum. Şu anda gerçekten Mario oyunu mu oynuyor bilmiyorum ama beşinci. Oy. Oy. Ben ona dikkat etmedim. Yıldızım. Oy. O bir de tekrar öleceğim birazdan. Yakalanmak istemiyorum ona. Aa, dur dur dur. Ben piralarını gel. Dur ben şu aralardan gidebilirsem. Piranalar insin insin. Heh. Şöyle gidebilirsem. Ay dur dur dur. Lan dokunma, iki canım kaldı ya. Ay dur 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 dur. Ay dur. Oy. Fena kaçtım. Ben şöyle bir yere ineceğim bari. Başıma bela gelmesin ya. İstemiyorum. Doğru alanı seçmem lazım. Çık. sekiz altı ee, hangisiydi? On muydu? Ha. Üzgünüm ama toplamayı iyi bil toplama çıkmayı bilmiyorum. Ah. Dur. Bölmek galiba. yirmi iki on bir da on. Ay dur dur dur. Çok zorlanıyorum. Sakin olmam lazım. Aha. Oha dokuz. Aa, dur. Ha otuz altı. Böl. Ay dur. Bulamadım ya. Ha, böyle miydi? Ha böyle de. kırk iki. Dur. altı. Hmm. Allah ben bilmedim. beş. otuz iki.
Oy, Sumaya. Oy. Burada neden kendi ismim yok anlamıyorum. Türklüğüm. Oha. Burası harika bir oyun parkı. Burası aşırı harika. Ay dur. Yere indim ya. Oha, on bin olmuşum. Brezilya, Mevcut. Oha. Oy oy oy. O tarafta. Kaydıran o tarafta olduğunu gösterdim. Bir karakterim neden mutsuz hala anlamadım. Oy. Ben ben şunu seçeceğim. Oy. Oy. Oy, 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 oy. Ah! Yine mi? Oy. Ah! Yine. Ama ben şunu çıkaracağım. Allah, şu gitti. Para toplama işimi bununla yapıyorum. Oradaki büyük taşı tuttum. Hmm. Oha. Ben şuradaki elması alacağım. on beş etti. Ben taş almak istemiyorum. Parçalarını buradan. Acaba onların taş alsam ne olur? Oy. Ben. Ha, taş almak oluyor. Ben şuranın hepsini almak istiyorum. Direkt en alttaki ya. Bu nasıl oyun anlamıyorum ya. Neden bunu herkes oynuyor anlamadım. Oy parmakları. Dur. Neresi? Dur. Ben... Ha? Şurası olabilir.
Ha. İyileşti hastamız. Ben kemiklerimi düş. Hasta falan yok mu ya? Hey, hasta bekliyorum. Ah, hastamız geldi. Bu arada tek gözü olduğunu anlamadım ya. Gözünü mü kestirmiş ne? Yine kemik sorunu geldi ya. Lan bu sefer torsunda. Sen nereden atladın ya? Buranı kırdın anlamam. Bir daha atlama ya. Fena kalır. Kırılır. Bu arada ben bunu nasıl yapacağım? Ben şunu beğendim. Bu arada videom on iki dakikalık olacaktı. Ben de size söz vermiştim. Bir de on iki on üç dakikalık olacaktı. İlk on üç yapacaktım. Oy. Rekorumu kıramadım. Ne kadar fazla tutar lazım. yirmi yediye rekor kırmışım. Hiç kıramadım daha. Oy. Sığmadı galiba. Şöyle, şöyle, şöyle. Hop, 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 hop. Ya! Allah, bu ne? Allah neden böyle bir oyun yapar ki anlamam. Bak işte yine gitti. Oha, atladı. Birini yere düşürmemem lazım. Oy, oy, oy. Gitti ya. Hiçbirini taşıyamadım. Oy. Oy. Her seferinde artıyor ya. Dikkat edemiyorum bir dahakilere. Oy. O da yere düştü artık. Ben ne zaman kurtulacağım bu oyundan? Bloblar neden buraya gelmek istiyor? Oy, oy. Oy. Oy, oy, oy. Oy, oy, oy. Oy, oy, oy. Hepsini çabuk yapmam lazım. Hiçbir yere düşmemeli. Oy. Oy. Kendisi yere düş. Ama yine mi?